Bu su yetmiş yedi derece. Çıkartıyoruz. Diğer suya koydum. O da yirmi derece civarı.
Olması gereken değerler bu.
Şimdi sensörümüzün derecesi bu. yirmi derece olanı koyuyorum. Bu şekilde bağladım. Direnci de aldım. altı K'lık direnci. Bu yirmi derece olan su. Sensörüm çalışıp çalışmadığını böyle kontrol edebiliriz. Buradaki fabrika değerlerine göre iki yirmi yedi ile iki yetmiş üç arası olması gerekiyor. Biraz zaman alacak gibi. Bu şekilde kontrol edebiliyoruz sıcaklık sensörünü. Daha gidiyor. Daha gidiyor. Gitmeden ben yetmiş derecelik suyumuza geçiyorum. En son kalan değer bu. Şu an batırdım. Sıcaklık farkı çok olduğundan dolayı direkt düşüyor. Bu da ee, şu değerlerden biri olması lazım. sıfır nokta üç yüz ile sıfır nokta altı yüz elli arası. Bakalım kaç verecek. yetmiş derece. Doğru veriyor mu? Sıcakta biraz uzun sürüyor da ben direkt so- soğuğa geçmek istedim. sıfır yedi yüzden yok sıfır sıfır üç yüz elli ile sıfır beş yüz elli arası olması lazım. üç yüz elli ile beş yüz elli arası olursa sensörümüz doğru çalışıyor demektir.
Su da sıcak. Zaten buharlaşmadan falan belli oluyor. Sensör de içinde. Değerimiz böyle. Bakalım kaçta kalacak. Kaldığı değere göre de tekrar sıcaklığını ölçeceğim. Ne kadar doğru ölçüp ölçmediğine bakacağım. Gerçi soğudukça e, değer değişecektir ama en son nerede kalırsa ona göre ölçeceğim. beş yüz altmış dört de kaldı. beş yüz altmış diyelim buna. beş yüz altmış. beş yüz altmış da e, nereye geliyor? beş yüz altmış ile altı yüz elli arası. beş yüz kırk ile altı yüz elli arası yetmiş derece civarı. beş yüz altmış dörtte kaldı. Şimdi bunu çıkartıyoruz hemen. Proplarımızı değiştirelim. Bakalım kaç derece verecek. Hemen şunu probumuzu kaldırdık. altmış derece. beş yüz altmış ne diyordu bize? altmış derece civarı. Evet. Sensörümüz doğru çalışıyor efendim.